Çöz demiyoruz, çözmüyor, çözemiyor, çözemeyecek. Ama çözüm burada, çözüm meydanda, çözüm hak aramakta, çözüm hakkımızı hep beraber almakta. Millet burada, işçi burada, emekli burada, esnaf burada, memur burada ve bu meydandan Türkiye'ye sesleniyoruz. Böyle olursa, Tandoğanlar dolarsa, şehirlerde miting meydanları dolarsa, on binler yüz binlere, yüz binler milyonlara çıkarsa, sizin hakkınızı yiyenler orada oturamayacaklar. Bundan sonra meydan meydan dolmaya, hep birlikte taşmaya, hakkımızı almaya var mıyız?
Evet!
Var mısınız?
Evet!
Var mısınız?
Evet!
Tayyip Bey, muhalefetin sırtında küfe yok diyor. Doğru. Millet maalesef o onurlu küfeyi taşıma yükünü sana verdi. Ama yapamadın, yapmadın. Milleti yük gördün. Onların sorununu çözmedin. Oy alırken onlara gittin. Seçimden sonra sırtını döndün. Öyle olunca artık bu milletin senden bir umudu kalmamıştır. Ama biz hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak tek başımıza değil, bütün muhalefeti hep birlikte kucaklayarak biz bu küfeyi sırtlanmaya, bu sorunu çözmeye, işte bu yüzleri güldürmeye varız. Erdoğan'ı göndermeye, halkın iktidarını kurmaya var mısınız?
Evet!
Var mısınız? Var mısınız? Hep beraber başaracağız. Söz veriyorum, başaracağız. Sizler, sizler buradaki on binleri görüyor musunuz? Bir kuvvetli alkış yapalım meydanlara sığmayanlara. Hep beraber hakkımızı almaya, hak yiyenleri yollamaya, hakkımızı vereceklere omuz vermeye var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Hep birlikte başaracağız. Meydan Tandoğan, bu tarafta meydanlara sığmayanları görüyor musunuz? Onlara da yürekten bir alkış yapalım. Yürekten bir alkış.
Değerli tertip komitesi, yurttaş sesleniyor, hakkımızı alacağız dediniz. Sesinizi duyanları, yüz binler olanları, bu meydanı dolduranları görüyor musunuz? Bu komite iki bin yirmi beş yılının büyük mücadelesinin ilk fişeğini ateşleyen komitedir. Hepsine yürekten teşekkür ediyoruz. Bundan sonra asla yalnız yürümeyeceğiz. Her zaman evden çıkarken bir komşuyu, işçi servisinde, işçi servisinde bir emekçiyi, sendikada bir yoldaşı, kahvede bir arkadaşı, tarlada bir komşuyu ikna edeceğiz. Gelirken onlarla birlikte geleceğiz. Sel olup akacağız. Bu haksız rejimi değiştireceğiz. Mutlaka sandığı getireceğiz. Mutlaka bu iktidarı göndereceğiz. Kendisine açıkça söylemiştim. Eğer bu sesi duyarsan, bu sesi duyarsan geçim olur demiştim. Duymadı. Geçim olmadı. iki bin yirmi beş yılı geçim yılı olmayacağı şimdiden belli. iki bin yirmi beşte bu emekli maaşıyla, bu asgari ücretle yüzde on iki on altı zam yapacakları emekli, memur emeklisinin, işçi emeklisinin maaşlarıyla on iki bin beş yüz lirayı yapmayı düşündükleri on dört bin lirayla iki bin yirmi beşte geçim olur mu? Geçim olur mu? Geçim olur mu? Geçinemem diyenler, hükümetin bu bütçesine hayır oyu diyenler elini kaldırsın. Erdoğan, sen bütçeyi Bahçeli ile geçirdin ama bak yüz binler bu bütçeye hayır diyor, hayır diyor, hayır diyor. İşte bu güzel eller halkın iktidarına kalkacak. Bu güzel eller halkın iktidarını kuracak. Bu güzel eller hakkını söke söke alacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinizi coşkuyla alkışlayın. Türkiye'nin kurtuluşu bu alkıştadır. Duyun bu sesi. Bu alkış bir iktidarı gönderen, halkın iktidarını kuran alkıştır. Daha yüksek.
Daha, daha hep birlikte iktidara, iktidara, iktidara. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Dostlar, Yurttaş Özgür Özel'e teşekkürlerimizle.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpmayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpmayadan geçen yola merhaba.
Etkinlik Tertip Komitesi ile birlikte Yurttaş Özgür Özel.
Çekmiş ki güneş kokmuş ki acıda kanını da çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kokmuş geliyor.
Sevgili dostlar, alanda Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Demokrasi ve Eşitlik Partisi'nden, Emek Partisi'nden, Türkiye İşçi Partisi'nden, Türkiye Komünist Partisi'nden, Sol Partisi'nden milletvekili, belediye başkanı yurttaşlarımız var. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Birlikte olduğumuz için, bir olduğumuz için. Ve sevgili dostlar, ozanlar halkın söyleyen dilidir. Şimdi de Ozan Der'den sevgili Ümit Özdilekli, Özgür Özdemir, Ahmet Suat Laçiner'i türkülerimizle sizlerle baş başa bırakıyorum.